Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kubilay. Bugün sizlerle Skywars'a karşıladım. Son oyuncu serverindeyiz ve bu sefer tapınak map'indeyiz. Böyle bir map'i ilk defa gördüğüm için bu sefer tapınak map'indeyiz. Çünkü bilmiyorum, belki biliyorumdur, adını unutmuşumdur. Şimdi girince göreceğiz de neyse. Arkadaşlar en son Bed Wars videosu mu atmıştım bu son oyuncuda. Neyse her neyse işte attığım video. Hatırlamıyorum şu an tam. Bed Wars Rush çünkü ikisi de aynı benim için. Rush Bed Wars karıştırıyorum ben. Ama sanırım Bed Wars'tu. Neyse her neyse. Şimdi neyse her neyse. Evet. İlla bir neyseyi koyacağım. Şimdi şu an ben en son baktığımda 79 görüntülenmem ne vardı? Umarım ben bu videoyu atana kadar bir 80-90 olur ve 1-2 güne 100'ü geçeriz gibi geliyor bana. Neyse arkadaşlar, yani ben uzun zaman sonra bu kadar ilk defa gördüğüm için yani size şimdiden teşekkür ederim. Daha iyisinde olacağına eminim. Şöyle bir giyelim şunları. Şunu at. Şunu şuraya koy. Bunu buraya, ama kılıcım yok. Şimdi hemen bir kılıç yapalım. Şu içeri bir girelim. Şimdi hemen şunu şöyle. Şunu şuraya koy. Şunu al. Taş yap. Taş kılıç yap. Evet. Şimdi hemen bu burada, bu burada. İskeletler şurada dursun. Bunu buraya al. Şunu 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 at ama şimdi alacağız. Almadan geçtim ben. Yalnız benim anlamadığım bir şey var. Millet buraya nasıl geldi? Neyse abi sen bana gel de. Senle kapışak. Sen ben şurada pusalım. Abi foto bir de video istiyoruz. Ne diyor, bana demiyor. Bana demediğini biliyorum ya. Neyse. Biz hemen şunu şöyle bir keselim. Orada biri bir şey mi bastı bana böyle geldi. Şunu at. Şu zehiri siktir et. Evet. Şimdi. Evet. Şimdi hemen biz şuradan bir çıkalım. 8 kişi kaldık. Hemen şuraya atla. Şuraya atla. Şimdi beyler. Ne yapıyoruz? O chest'i siktir ediyoruz. Ay. Ortaya doğru koşuyoruz. Orta sanırım burası lan. Çünkü ne bileyim. Her yere buradan geliyor ya. Şimdi hemen şuraya bir geçtikten sonra.
Ben, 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 ben. Neredesin ula? Gel ula buraya. Gelin la askerlerim. Askerlerim saldırın askerlerim. Hadi ta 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 taktik maktik yok. Sen de gel ula. Neredesiniz askerler? Bilmiyorum. Askerlerim yok. Çok güzel attım ve çok sessizdim. Evet şimdi ne yapıyoruz? Şunu bir basalım biz. Okumuz yok nasıl, boş ver. Şimdi iki kişi kaldık. Bir kişi nerede o? Jonas neredesin? Acaba senle mi kapıştım Jonas abi? Zehirmiş, bunu siktir et. Şimdi abi adam nereye gitti? Ha. Aa. Aa. Aha buydu la, buydu buydu. Aha abi buydu buydu. Abi bu bana vurdu abi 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 abi. Abi bu bana küfür etti abi. Ana bir tane okumuz varmış lan. Ulan. Neyse ya. Evet güzeldi. Güzel oynadım. Sakin, sakin oynadım değil mi? Aynen. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Like'larınızı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.